Maktadır. TÜİK'in enflasyon oranları, Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumu TÜİK, TÜİK'in enflasyon oranları alınacak denip TÜİK'in makyajlı yarı yarıya enflasyonu hesaba katılmaktadır. Diğer taraftan TÜİK'in enflasyonu da alınmayıp enflasyonun 15 puan altında beklenti enflasyonuyla zam verilmektedir. Ayrıca büyüyoruz diye övünenler büyümeden emekçiye de emekliye de pay vermeyip onların iyice küçülmesini sağlamaktadırlar. Buradan, Ankara'dan, hem memleketin başkentinden hem bürokrasinin başkentinden ama hem de emeğin başkentinden Türkiye'deki bütün emekçilere sesleniyorum. Mutlaka sendikalı olun. Mutlaka sendikalı olun. En kötü sendika sendikasızlıktan iyidir. Sendikalara üye olun. Ama böyle dedim diye de en kötü sendikaya da gitmeyin.